Evet arkadaşlar, bugün her yeri patlatıyoruz. Yanlış duymadınız. Arkadaşlar durdurup geliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayınız arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şu ağacı patlatacağım. Ya bunu patlatmıyorum. Bak şurada bir tane koyun var. Koyunu patlatacağım. Neyse durdurup geliyorum. Arkadaşlar bugün sizlerle her yeri patlatıyoruz. Arkadaşlar benim bal kabağım kafam nerede? Biliyorsunuz ben bal kabağı kafamı takıyorum. Lan nerede? Heh. Tamam arkadaşlar, hemen bir tane şöyle alarım. Bir tane de bal kabağı. Bal kabağı nerede de? Heh. Bir tane çalışma masası. Çalışma masası nerede arkadaşlar? Hemen. Hemen hepsini alayım. 64 la ne oldu? Bal kabağı. Kafamı niye takamıyorum? Şu yandan. Neyse. Hemen patlatma malzemeleri alayım, kablo yapayım. Çalışma masası dursun. Şunu alayım, bir de şalter. Bir de şey kılıç arkadaşlar. Zombiler gece oldu can savaşırız. Bir de çakmak da alalım, dur. Nerede çakmak? Heh, çakmakla da patlatırız. Çok oldu can söndürürüz. Bir de alevle de patlatırız. Neyse hemen kabli yapıyorum. Tamam. Tamam arkadaşlar, kablo oldu. Ah, ne oldu? Heh. Şimdi bunları koyayım. Çok uzun bir yere gidecek.
Hemen şunları kırayım. Hemen şöyle yapayım. Hem böyle. Hemen şalterimizi koyalım. Bir yerde bozuk var arkadaşlar. Normalde bu olması gerek. He, buradan böyle gidiyor. He, bakın. Burada hasar var. Neyse arkadaşlar hemen kırayım. Bunu düzelteyim. Arkadaşlar ben ya da bunları kırayım, yakın bir yere yapayım. Çünkü uzak olduğu için olmuyor. He, böyle bu böyle olduğu için olmuyor. Böyle olduğu için olmuyor arkadaşlar. Hemen buraya şalterimizi arkadaşlar bu bir yani resmen saçmalık. Olmaması şart mı? Bu doğru. Bu şaka mı? Arkadaşlar bu şaka mı? Hemen buraya şalterimi koyayım. Patlıyor. Sıkılı. Oha. Burayı bir daha patlatacağım.
Pardon, bunu böyle yapayım. Hemen gideyim arkadaşlar. Bu ne oldu ya, tövbe. Oha. Neredeyse en sona dibe gitmiş dibe. Heh, bak eşyalarım oldu. Neyse bal kabağı. Ne oldu? Oha. Böyle olabiliyormuş. Arkadaşlar çok az bombam kaldı. Neyse bunu da hepsini yerleştirelim. Sonra arkadaşlar bu çok kötü patlayacak. Oyun kaçabilir. Arkadaşlar bomba bitti. Şart mı? Bomba alacağım. 64 tane bomba alacağım.
Neyse ben patlatayım bunu. Oha, neyse bombayı alayım hemen. İnanılmaz bir şekilde patlayacak bu. Bombanı aman lan. Çok büyük bir patlama. Oyun kaçtı. Arkadaşlar.
Arkadaşlar hemen kalp yaparım. Bombamız bittiği zaman videonun sonuna gelelim. Neyse arkadaşlar, bir portala gidelim. Her şey hemen portal yaparım. Dur dur dur, geliyor. Tamam arkadaşlar. Şimdi portal yapacağım. Hemen arkadaşlar portalımızı yaparım. Sonra oraya gittiğimiz zaman portalı kırarım. Videomuzun sonuna gelelim. Tamam, hemen inelim. Şu aşağı gel. Portal yaptığım zaman sizlerle karşınızdayım. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar burada kaldık. Neyse arkadaşlar, artık bir videomuzun sonuna gelelim. Kanalıma abone olmayı unutmayın ve bildirimleri açmayı unutmayın. Sağda solda iki tane video çıktı. Lütfen tıklamayı unutmayın. Tıkla tıkla tıkla. Sağda solda iki tane video çıktı. Lütfen tıklamayı unutmayın. Bay bay.